Evrenin derinliklerinde her şeyi içine çeken ve Samanyolu da dahil tüm galaksileri bilinmeyene doğru sürükleyen muazzam bir güç var. Hepsi bu kadar da değil. Gökbilimciler daha da büyük ve daha gizemli bir şey bulmuş olabilirler. Bu bilinmeyen güç nedir? Evrendeki her şeyi yok olmaya mahkum mu edecek? Gelin birlikte öğrenelim. Gökbilimciler günümüz teknolojisi sayesinde çığır açıcı şeyler keşfediyor. Bugün Samanyolu'nun dışında Erboğa takım yıldızı yönünde bulunan bir şeye bakacağız. Galaksimizin gaz, toz ve yıldızlarla dolu çevresi dünyanın görüşünü engellemektedir. Gökbilimciler bu bölgeye kaçınma bölgesi adını verdiler. Büyük çekici denen bir şey de o bölgenin derinliklerinde gizlenmektedir. X ışını ve radyo astronominin gelişmesiyle birlikte kaçınma bölgesi araştırılmaya başlandı. Samanyolu ve Andromeda galaksisinin Başak kümesinde bulunan yerel galaksiler grubunun merkezine doğru hareket ettiği ortaya çıktı. Görünüşe göre ikisi de Laniakea süper kümesinin merkezine doğru hareket ediyor. Bu devasa kümenin ortasındaki çekim bölgesi de az önce bahsettiğimiz büyük çekicidir. Tahmini çapı dünyadan yaklaşık üç yüz milyon daha büyüktür. Bilim insanları bu alandaki gaz ve toz bulutunun arkasında Cetvel kümesi olarak bilinen büyük bir gökada kümesi buldular. Toplam kütlesinin yaklaşık bin trilyon güneş kütlesi olduğu tahmin edilmektedir. Ancak daha sonra kaçınma bölgesindeki kümeler projesinin bir parçası olarak bir X ışını çalışması yürüten bilim insanları, büyük çekici bölgesinde önceden düşünülenden çok daha az gökada olduğunu keşfettiler. Büyük çekicinin kütlesinin Güneş'in on milyon milyar katından daha fazla olduğuna inanılıyordu. Ancak araştırmacılar kütlesinin bilim insanlarının orijinal tahmininin yalnızca onda biri olduğunu buldu. Bölgedeki görünür gökadaların çoğunun Malmquist önyargısının etkisinde olduğu görüldü. Uzayda mesafe ne kadar büyükse algılanamayacak kadar loş olan nesnelerin sayısı da o kadar fazla olur. Böylece yalnızca en parlak nesneler görülebilir. Sonuç olarak uzayın bazı bölgelerinin daha yoğun galaksiler tarafından doldurulduğu görülüyor. Büyük çekici birçok yönden bize var olmayan bir şeyi gösteren bir serap olabilir. Yani aslında büyük bir çekiciden ziyade sadece normalden daha fazla galaksinin bulunduğu bir boşluk olabilir. Büyük çekicinin kütlesi yerel gökada kümelerini çekecek kadar büyük değil. Öyleyse onları Laniakea süperkümesinin merkezini çeken nedir? Bilim insanları cevabı bulmak için daha güçlü yerçekimi kuvvetine sahip bir yapı aramaya başladılar ve kısa süre içinde buldular. Bu, dünyadan yaklaşık altı yüz elli milyon ışık yılı uzaklıkta sekiz bin galaksiden yaklaşık yirmi kümeden oluşan Shapley süperkümesiydi. Bu süperkümenin milyarlarca güneş kadar kütleye sahip ve Samanyolu'na bir milyar ışık yılı mesafedeki en büyük oluşum olduğu ortaya çıktı.
Evrendeki en eski ışığı bulmak için gökyüzünü tarayan Planck uydusu, Shapley süperkümesinin orta kısmının benzersiz görüntülerini şimdiden aldı. En büyük pembe noktalar sağda Abell otuz beş elli sekiz ve solda Abell otuz beş altmış iki olmak üzere iki gökada kümesinin yanı sıra aralarındaki birkaç küçük grubu göstermektedir. Bilim insanları ayrıca Shapley süperkümesinden zıt yönde bulunan bir yapı modeli de oluşturdular. Orada gökbilimciler dipol kovucu adı verilen son derece düşük yoğunluklu bir bölge keşfettiler. Shapley süperkümesi muazzam yerçekimi nedeniyle gök cisimlerini uzayın bu bölgesinden uzaklaştırır. Sonuç olarak dipol kovucu muhtemelen maddeden yoksundur. Uzayın az yoğun bölgeleri aşırı yoğun bölgelerin çektiği kadar maddeyi uzaklaştırdığı için dipol kovucu da az önce gözlemlediğimiz akışla ilişkilidir. Ancak dev süperküme Shapley'nin keşfi bile büyük çekici alanındaki tüm yerçekimi ağının şemasını netleştiremedi. Avustralya Üniversitesi'nden Profesör Matthew Collis, Samanyolu'nun hızının bir kısmının hala açıklanamayacağına inanıyor. Araştırmacı, Başak Kümesi, Büyük Çekici ve Shapley Süper Kümesi'nin yerçekimi kuvvetini hesaplayarak galaksimizin saniyede yaklaşık elli kilometre daha yavaş hareket etmesi gerektiği sonucuna vardı. Profesör Collis, bunun Samanyolu'nun ardında gizlenmiş gizemli yapılardan kaynaklandığını düşünüyor. Ayrıca bilim insanlarının bunlardan en az birini zaten bulmuş olmaları da mümkündür. Esrarengiz Vela Süperkümesi dünyadan yaklaşık sekiz yüz elli milyon ışık yılı uzaklıkta kalın bir toz ve gaz bulutunun arkasında bulunuyor. Küme yaklaşık üç yüz yetmiş milyon ışık yılı genişliğindedir ve yaklaşık yüz bin galaksi içermektedir. Boyutu doğrulanırsa Vela, Samanyolu civarındaki en büyük süperküme olabilir. Vela süperkümesinin yerçekimi, Samanyolu'nun gerçek hızıyla evrenin genişlemesinin neden olduğu hız arasındaki farkı açıklayabilir. Bu arada gökbilimciler kaçınma bölgesinde bulunan üçte biri daha önce hiç gözlemlenmemiş sekiz yüz seksen üç gökada üzerinde çalıştılar. Araştırma, Avustralya'da bulunan radyo teleskobuyla yapıldı. Bilim insanları ilk olarak toplu halde üç gökada, ardından da iki yeni küme buldular. Her galaksi ortalama yüz milyar yıldız içerir. Kendi galaksimizin ardındaki yüzlerce galaksinin keşfi ise bilim insanlarının bile bilmediği inanılmaz miktarda kütle anlamına gelir. Yerçekimlerinin çevredeki galaksilerin hareket hızını etkilemesi muhtemeldir. Ancak bu bile gizemi çözmeye yetmez. Samanyolu hala olması gerekenden daha hızlı hareket ediyor. Bilim insanları da hala Samanyolu'nun ve diğer yerel grup gökadalarının hareketlerinin doğasını çözmenin yanı sıra gizli yerçekimi kaynaklarını araştırıyorlar. Ortaya atılan teorilerden birine göre karanlık madde burada olabilir. Karanlık maddenin görünmez kümeleri, sıradan madde yapılarının yerçekimi kadar galaksileri kendine çekme yeteneğine sahiptir. Öte yandan galaksilerin evrenin başka bir teorik gücü olan karanlık akış tarafından hızlandırıldığı öne sürüldü. Karanlık akış, galaksi kümelerinin genellikle görünür evrenin dışındaki bilinmeyen bir kütleye doğru beklenmedik hareketine verilen addır.
NASA Goddard Uzay Uçuş Merkezi'nden bilim insanları Wilkinson Microwave Anisotropy uydusundan gelen verileri binden fazla küme üzerinde analiz ederek bu fenomenin izlerini buldular. Bu, gözlemlenebilir evrenin önemli bir bölümünü kapsayan çok büyük ölçekli bir çalışmadır. Makalenin yazarları karanlık akışın Güneş sisteminden iki buçuk milyar ışık yılı uzaklıkta, evrenin önceden düşünülenden daha derinlere uzandığını ve büyük çekiciye ve ardından Erboğa ve su yılanı takım yıldızına doğru yöneldiğini belirtti. Bir teoriye göre bu gizemli akış, varsayımsal çoklu evrene ait bir dünyayla bağlantılıdır. Evrenimizin birincil enerji bölgesinin bir bölümünden doğduğu varsayılmaktadır. Eğer öyleyse diğer bölümlerde çok daha fazla evren oluşmuş olabilir. Ayrıca karanlık akış, paralel bir evrenden bir kütlenin çekim kuvvetinin sonucu olarak yaratılmış olabilir. Bilim insanları hala tartışılan bu teoriyi dikkate almış durumdalar. Bundan ayrı olarak uluslararası bir gökbilimciler ekibi, büyük çekici ile ilgili ilginç bir çalışma yaptı. Dünyadan üç yüz elli milyon ışık yılı içinde bulunan on bin galaksinin ve kümelerin hareketlerini gözlemlediler. Bilim insanları evrenin yalnızca bir buçuk milyar yaşında olduğu zamanlardan başlayarak günümüze kadar galaksilerin hareketini izlediler. Samanyolu'ndaki galaksilerin yörüngelerini mevcut parlaklıklarına ve uzaydaki konumlarına göre hesapladılar. Araştırmacılar sonuçlara dayanarak büyük çekiciyi Başak Kümesi'nin çevresini ve komşu kahraman balık süper kümesini gösteren etkileşimli bir model tasarladılar. Model, kümelerin ve bireysel galaksilerin çekim merkezine doğru nasıl hareket ettiğini gösteriyor. Hepsinden de önemlisi, bilim insanları Samanyolu dahil tüm bu gök cisimlerinin geleceğini hesapladılar. Evrenin gittikçe hızlanan genişlemesinin çoğu kümenin yerçekimi merkezlerine hareket etmesini engelleyeceğini buldular. Hatta gelecekte bu bölgedeki galaksilerin yörüngesini gösteren etkileşimli bir simülasyon bile tasarladılar. Model galaksilerin ilk oluşumundan evrenin şu anki halinin iki katı olacağı bir zamana kadar olan dönemi kapsıyor. Simülasyon, önümüzdeki on milyar yıl içinde özellikle yoğun kümelerde yalnızca birkaç büyük birleşmenin gerçekleşeceğini gösteriyor. Şimdilik uzayın büyük bir gizem olduğunu biliyoruz. Bulduğumuz cevaplarsa daha fazla soruya yol açıyor. Yakın zamanlarda yapılan bir keşif bilim dünyasında büyük heyecan yarattı. iki bin yirmi ikinin başında Meerkat Radyo Teleskobu gökyüzünün Vela X bir bölgesinde garip ve daha önce görülmemiş bir sinyal tespit etti. Görünüşe göre ölen yıldızlar kendilerine dünyadan bin üç yüz ışık yılı uzaklıkta bir dinlenme yeri bulmuşlardı. Ve bu zamana kadar o bölgedeki yıldızlardan gelen herhangi bir titreşim veya başka bir aktivite görülmemişti. Peki uzayın ölü bir bölümünden radyo sinyalleri gönderen garip ve gizemli nesne neydi? Bilim insanları bunun P S R J sıfır dokuz sıfır bir kırk kırk altı adındaki nötron yıldızı olduğunu gördü. Nötron yıldızlarının kendi etrafındaki dönüş süresi bir nokta dört milisaniye ile otuz saniye arasında değişmektedir. Ancak yaşlandıkça dönüşleri yavaşlar ve bu nedenle radyo patlamaları yaymayı da bırakırlar.
Öte yandan bu yıldızın bir dönüşünü tamamlaması yetmiş altı saniye kadar sürüyor ve hala radyo patlamaları üretiyordu. Tam yedi farklı türe sahip yıldız herkesi hayretler içinde bıraktı. Bilim insanları daha önce hiç böyle bir şey görmediklerini belirttiler. Zayıflamış nötron yıldızının gücü artık tükenmek üzere. Sinyalleri yıldızın dönüş periyodunun yalnızca yüzde sıfır virgül beşi olan üç yüz milisaniye sürmeye başladı. Gökbilimciler dünyadan yalnızca bir anlığına geçen bir radyo ışınını tespit edebildikleri için çok şanslıydılar. Gökbilimcilerden bazıları bu yıldızın çok güçlü manyetik alanlara sahip nadir bir ultra uzun periyotlu magnetar veya yıldız sınıfına ait olduğunu ileri sürdü. Eğer öyleyse yıldız yeni bir nötron yıldızı sınıfının varlığını kanıtlamış olacak. Ancak bilim insanlarının dikkatini çeken tek yıldız bu değildi. Turna takım yıldızında dünyadan sadece yirmi dokuz bin ışık yılı uzaklıkta bulunan mavi yıldız S beş H V S bir, Samanyolu boyunca saatte altı milyon kilometre hızla seyahat eden bir yıldızdır. Bu, galaksimizdeki çoğu yıldızın hızının kabaca on katıdır. Peki bu yıldızın bu kadar hızlanmasına sebep olan neydi? Araştırmacılar yıldızı zamanda geriye doğru izleyerek yıldızın bir kara deliğin bulunduğu Samanyolu'nun merkezinden fırlatıldığını keşfettiler. Kara deliklerin bir nesne yeterince yakın olduğunda güçlü yer çekimleri sayesinde gök cisimlerini içine çektiği bilinmektedir. Ancak görünüşe göre kara delikler gök cisimlerini uzayda inanılmaz hızlarda fırlatma yeteneğine de sahipler. Yıldız, geçmişte bir ikili sistemin parçası olarak bir yol arkadaşının yörüngesinde dönüyordu. Ancak kara deliğe çok yaklaştılar. Canavar kara delik eşlik eden yıldızı yerçekimiyle yakaladı ve böylece mavi yıldız saniyede binlerce kilometre hızla fırlatıldı. Bilim insanları olayın yaklaşık beş milyon yıl önce meydana geldiğini öne sürdüler. Bununla birlikte tutarsız davranışlarıyla mantığa meydan okuyan başka yıldızlar da var. Kuğu takım yıldızındaki Tabby yıldızı parlaklığıyla dikkat çekmektedir. Yıldız, dünyadan yaklaşık bin dört yüz yetmiş ışık yılı uzaklıkta yörüngesinde dönmektedir. Güneşten biraz daha büyük, daha sıcak ve daha parlaktır. Son yıllarda en çok yankı uyandıran hikayelerden biri de Tabby hakkındaydı. Yıldız iki bin on beş yılında Kepler Uzay Teleskobu'nun birkaç gün boyunca parlaklığında bir düşüş kaydetmesiyle ünlendi. Yıldızın parlaklığı yaklaşık yüzde yirmi azaldı ve ardından yavaş yavaş artmaya başladı. Ek olarak Tabby'de oldukça sönük ancak uzun süreli bir kararma gözlemlendi. Bu tür fenomenler Güneş'ten büyük yıldızların hiçbirinde gözlemlenmemişti. Dünya dışı varlıklara inananlar uzayın derinliklerinde yaşayan oldukça gelişmiş bir uygarlıktan bahsetmeye başladılar. Söylediklerine göre uzaylılar kendi ihtiyaçları için periyodik olarak yıldızdan enerji almakta ve böylece yıldızın ışığını azaltmaktadırlar. Elbette NASA'nın Spitzer ve Swift görevlerinde yapılan araştırmalar bu fikri çürüttü. Gökbilimciler kızılötesi görünümde Tabby'de daha küçük bir kararma kaydetti ve yıldızın anormal davranışına ilişkin hipotezlerini ortaya koydular.
Uzun ve zayıf kararmaların sebebi toz bulutunun yıldızın etrafındaki düzensiz hareketinde yatıyordu. Bir toz parçacığı boyutundaki bir nesne bile önünden geçerken yıldızı karartabiliyordu. Şimdiye kadar tozun kesin kaynağı tam olarak belirlenemedi. Geçen kuyruklu yıldızların tozu, gezegen çarpışmalarının kalıntıları veya yıldızlar arası uzaydan gelen madde parçacıkları olabileceği söylendi. Efsanevi yıldız T bir'in hikayesi burada da bitmedi. Bilim insanları onu incelemeye devam edecek. Kim bilir, gelecekte ne gibi sürprizler ortaya çıkaracaktır. Samanyolu'ndaki bir başka yıldıza garip bir şeyler olduğu fark edildi. Araştırmacılar, ALMA teleskobunda bir yıldızı çevreleyen bir enkaz diski keşfettiler. Genel olarak yıldızların yörüngelerinde dönen sistemlerinin oluşumundan geriye kalan kalıntıların olması şaşılacak bir durum değildir. Olay şu ki, başka hiçbir yıldızın bu kadar karmaşık bir yapıya sahip enkaz diski yoktur. H D beş yüz otuz bir kırk üç, Güneşin kütlesinin yaklaşık yüzde sekseni kadar kütleye ve yüzde yetmişi kadar parlaklığa sahip sarı bir cüce yıldızdır. Yaklaşık bir milyar yaşındaki genç yıldız, Carina takım yıldızında, yani Dünya'dan altmış ışık yılı uzaklıkta yer almaktadır. Yaşı küçük olduğu için H D beş yüz otuz bir kırk üçün hala bir moloz diskiyle çevrili olması şaşırtıcı değil. Genellikle bu tür diskler halka şeklinde olup Kuiper kuşağına benzerken bu disk elips şeklindeydi. Gariplikler bununla da bitmedi. Daha sonraki gözlemler sırasında gökbilimciler yıldızın dış diske göre kaymış veya eğilmiş başka bir iç diske sahip olduğunu fark ettiler. Alışılmadık olan şey daha büyük diskin küçük olanı yavaş yavaş içine çekerek yok ediyor olması gerekiyordu. Bilim insanları nihayetinde olası bir senaryo tasarladılar. Sistemde saklanan bir nesnenin yerçekimi disklerin mesafeyi korumasına izin veriyordu. Ancak bu nesnenin en azından büyük bir öte gezegen olması gerekirdi. Teorilerini test etmek için gökbilimciler H D beş yüz otuz bir kırk üçün tüm çevresini kapsamlı bir şekilde araştırmak ve eğer varsa bilinmeyen bir uzay cismi aramak zorunda kalacaklar. Gelin şimdi su yılanı takım yıldızına giderek bir başka yıldızda olan bitenleri görelim. Dünyadan bin üç yüz ışık yılı uzaklıkta bulunan V Hydra yıldızı ömrünün sonuna yaklaşıyor. Son zamanlarda araştırmacılar ölmekte olan yıldızın dönen duman halkaları ve ışık demetleri çıkardığını fark ettiler. Gök cisminin bunları neden yaptığından kimse emin değildi. Hydra bir zamanlar güneşle karşılaştırılabilir boyuttaydı. Ancak yaşlandıkça kırmızı bir dev haline geldi. Güneş kütleli yıldızların yüzde doksanından fazlası evrimlerinde bu yolu izler. Ancak son aşamalarında duman halkalarına benzer gaz halkaları yayan tek yıldız Hydra oldu. Her birkaç yüzyılda bir bu karbon yıldızının etrafında yeni bir halka beliriyor. Yaklaşık iki bin yüz yaşında olan altı duman halkasının tamamı uzun zamandır yıldızın etrafındaki kalın bir toz perdesi tarafından gizlenmişti. Ancak iki bin yirmi ikide Atacama teleskobu sayesinde tespit edildiler. Ardından teleskopta daha da ilgi çekici bir şey görüldü.
Bunlar yıldıza iki zıt yönde yerleştirilmiş çarpıcı kum saati şeklindeki gaz kabarcıklarıydı. Görünüşe bakılırsa Hydra'nın muazzam hızlarda fırlattığı gazlardan oluşmuşlardı. Peki ölen yıldız bu enerjiyi nereden alıyordu? Hydra'ya yakın yörüngede dönen sönük bir yıldız fırlatma mekanizmasını etkilemiş olabilirdi. Gazın bir kısmı uzayda emilmiş ve kum saati şeklinde inanılmaz bir yapı oluşturmuştu. Oldukça sıra dışı değil mi? Uzayda tüm bu olup bitenler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yıldızlar ve kara deliklerin yanı sıra bir gün dünya gibi bir gezegen bulabilir miyiz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.